İşte çalıştırdık, yardım ettik falan. Ertesi gün sınava girdi. İşte teyzesi aradı bizi, şey dedi. Kertenkele zıplar mı?
Niye?
İşte biz de bilmiyoruz. Sınavda bunu sormuşlar. İngilizce sınavı. Çocuk da kalıp olarak doğru cevap vermiş ama zıplamaz demiş. Hoca da zıplar demiş. O yüzden hani yüz alamamış. Teyzesi de hocayla kavga etmiş. Yani hocam ben bile bilmiyorum, hani şehirde yaşıyoruz. Kertenkeleyi nereden görsün bu çocuk, sonuçta kalıp olarak doğru cevap vermiş diye.
Ha, bize sordu. Biz de dedik hani biz de bilmiyoruz.
Kertenkeleye sorsaydınız belki o cevap verirdi. Zıplayan kertenkele var, zıplamayı tercih etmeyen kertenkele var.
Veterineri aradım. Üç tane veteriner aradım. İkisi bilmiyordu. En sonuncusuna dedim ki ben dedim bir tane kertenkele buldum, evde bakmak istiyorum. Ama dedim bu zıplıyor. Veteriner de şey dedi. Ya kertenkele evcil değildir, siz onu salın. Belki dışarı çıkmak istiyordur ama hani bir bırakın falan yaptı. İşte sonra biz de böyle kaldık yani, zıplıyormuş.